Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim Ecem Deniz var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Time of Conquest, yani kanalın ilk videolarından olan Time of Conquest'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi oyunu ilk oynadığımda Avusturya'yı ilhak etmiştik. Fakat petrolü ve tahılı geliştirmeyi unutmuştuk. Bu videoda arkadaşlar ilk olarak tahıl ve aynı şekilde petrolü geliştirelim. Çünkü tahıl ordunun gelişmesi için önemlidir. Tahılı geliştirdikten sonra petrole döneceğim. Ardından da yeni hedefim olan Erich von Manstein'ın hazırladığı planla Fransa, Belçika, Hollanda'yı düşürmeyi bekleyeceğim. Çünkü Erich von Manstein, e, yani kısacası Ardenler planını ortaya koyacağım. Biraz daha geliştirelim. bir milyon olsun üretimi, e, üretim bir milyon olsun. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir de petrolü geliştirmemiz lazım. Çünkü araçlar petrolle ilerleyebilir. Biz de petrolde bir e, şey yaparsak iyi olur. on bin yapmayacağım. Bu arada arkadaşlar e, ben video depoluyorum şu anda. E, YouTube'a daha atmadım ama attığım zaman e, İtalyan ordusu neden etkisizdi ve Alman Hava Kuvvetleri Luftwaffe nasıl çöktü videoları var. Onları atacağım aslında ama şu anda video depoluyorum. Bildiğiniz üzere, yani bilmiyorsanız da söyleyeyim. Ee, zaten YouTube'da büyük sorunlar var amına kodumun bu e, T T N T yüzünden, Türk Telekom pişmanlığı yüzünden. Neyse bu konuyu boş verelim. Şimdi e, nasıl Erich von Manstein'ın planı yapılır onu göstereyim. Üretime devam edelim bu arada. Ecem Deniz gel.
İzliyorsun.
Evet arkadaşlar on bin oldu. Tamamdır. Bizim için on bin yeterli zaten. Ee, bu arada bu videonun sesi yüksekse biraz kısın. Şimdi planım şu şekilde. Yaklaştırayım biraz. İsviçre kan çekil bakayım. Ee, Hollanda ve Belçika'dan göstermelik bir saldırı yapacağım. Ardından Britanya ile ve Fransa ile şu an savaş halinde değiliz. Ardından savaşa gireriz büyük ihtimalle. Fransa ve Britanya en iyi birliklerini Belçika'dan geçir, geçireceğim için bölgeye koyacak. Ardından ben e, bölgede bulunan e, savunmalarının en zayıf olduğu yer Lüksemburg'dan geri çekilme yollarını kapatıp e, en iyi birliklerini sıkıştıracağım ve ardından Fransa'yı düşüreceğim. Sonra İsviçre'ye ve İtalya'ya doğru kayarız. Zaten Britanya'nın en iyi kuvvetleri e, batırılacak. Ayrıca arkadaşlar çevirme yapıldıktan, yani kıskaç yapıldıktan sonra birliklerim durdurulmadan ilerlenecek. Yani ikinci bir Dunkirk olmasın diye. Şimdi ilk olarak ordu ekleyelim. Kara kuvvetleri burada çok önemli. Çok büyük etken sahibi olacak. İlk olarak Hollanda'dan göstermek Saldırıya başlayalım. Oh, fuck! Britanya ile Fransa ile savaş haline girdik. Hollanda'ya savaş ilanı verdiğim için. Neyse, o zaman hemen halletmemizi yapalım arkadaşlar. Umarım planım başarılı olur. Bu arada bu videoyu uzun tutacağım. Yani on dakika falan tutacağım. Çünkü diğer video... What? Nasıl petrol yeterli değil? What is this? Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman sadece tankla ve asker sayısını yüksek tutarak saldıracağım. Çok kötü oldu bu. Galiba bir ay sonra e, petrol tekrardan yükselecek. Hollanda'ya saldırı yapıyoruz. Göstermelik bir saldırı yapacağım. Ardından da bölgede bulunan ordunun en zayıf olduğu yerden birlikleri kıskaca alacağım. Oh, oh, oh. Britanya ve Fransa ile de şu anda savaştayız. Ama halledeceğim, merak etmeyin. Biraz daha. Bu arada bir sonraki videoda hedefimiz Balkanlar ve Türkiye. Bakın yükselmiş. Tamamdır, bu kadar jet yeterli. Arkadaşlar yükselmiş e, gücümüz. Haberiniz olsun, çok iyi oldu. Şimdi oradan göstermelik saldırı yaptıktan sonra İsviçre, oradan da Balkanlar, İtalya. Tamamdır. Planımız hazır. Hadi düş artık.
En sonunda Türkiye.
Arkadaşlar ben Türkiye'ye kinim vardı zaten. Onu, onu kusacağım. Türkiye'ye olan kinimi kusacağım. Türkiye bittin oğlum sen. Ardından da Barbarossa Harekatı'nın yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de gerçekleşen Barbarossa Harekatı'nın bir benzerini yaparız. Kuzeyi aldık, tamamdır. Belçika sıçtın oğlum. Gel bakalım. Mau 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 saldıralım. Germany'den saldıralım. Almanya'dan Belçika'ya ikinci bir saldırı yapacağım. Hadi bakalım. Belçika'yı alırız inşallah. Hadi umarım alırız. Ve Belçika da düştü. Kuzeyden göstermelik saldırımız başarılı. Biraz da asker ekleyelim buraya. Üç ekleyelim. Oo, saldırı da Evet, Fransa'dan göstermelik bir saldırı yapıyoruz. Yani ben de bunu daha yemiyorum yani. Bu arada arkadaşlar Belçika tahminimden daha hızlı düştü. Hasiktir. Ee, Britanya Fransız askerleri Belçika sınırından saldırı başlattı. Tamam, bizim birliklerimiz durdurdu onları. Şimdi asıl saldırıyı buradan sandılar. Biraz geri çekilmeli, geri çekili, geri çekileceğim. Çünkü iyice ilerlesinler Belçika'dan. Bunu istiyorum. Yani geri çekilmeye başlayayım. Tamamdır. Belçika'dan tamamen çekilelim. Hadi. Tamamdır. Belçika'ya bağımsızlığı verdik. Bağımsızlık dediğimde yani adamların geçmesini sağladık. Almanya'dan güçlü bir saldırıyla Fransa'yı düşürürüz. Erich von Manstein'ın hazırladığı plan benzedi.
Bu arada biz Almanyalıyız.
Biliyorlardı ki.
Bilmiyorlarsa dedim.
Bakın nasıl yükselecek.
Bilmiyorlarsa.
Hop. Tamamdır. Şimdi bittiniz oğlum. En iyi kuvvetlerinizi sıkıştırdım. Fransa'nın e, Maginot hattının, yani Maginot hattı gibi düşündüm ben. E, Fransa sınırının en zayıf olduğu bölgeden birlikleri geçirdim.
Şunu da söyleyeyim, Türkiye berbat bir ülke.
Evet.
Türkiye'de iş bulamazsınız. Sadece Almanya'da maaşlar eşit olur ve
Yo, Almanya'da daha maaşlar eşit değil. Ben gelince eşit. Neyse. O konuyu hallederiz.
abim abim büyüyünce Almanya'ya gidecek ve Almanya'da her maaş eşit olacak ve orada her orada çok kolay işi bulursunuz.
Evet, doğru diyor. Arkadaşlar Türkiye'yi neden sevmiyorum? Refah seviyesi düşük, e, alım gücü düşük, işsizlik yüksek. Basit sebepler bunlar aslında. E, şimdi Fransa
Çünkü Tayyip çok kötü yönetiyor.
yönetemiyor aptal, yönetemiyor.
Yönetiyor, yönetiyor denmez daha doğrusu.
Neyse Cem'den saldırıya devam edelim. Arkadaşlar bu arada Fransa'yı beklediğimden hızlı bayağı tokatlamışlar Fransa'yı. Allah Allah. Fransa beklediğimden hızlı tokatlamış.
Hadi bakalım. İkinci saldırı başladı.
Bu arada bugün günlerden salı, eğer bilmiyorsanız benim tabletimde sal yazıyor.
Fransa düşsün hadi.
İsterseniz bakabilirsiniz.
Yok, görmezler oradan. Arkadaşlar Fransa düştü. Evet.
kırk üç saat.
Şimdi en iyi birlikler bak. Fransa düştü. Direkt düştü. Direkt. Belçika'yı kıstıracağım. Fransa'yı düşürdük. Şimdi siktim lan belanızı.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Ben bir şey çoklamayı biliyorum.
Nasıl yani?
Yani
Aa what? Başarısız oldu. Hasik.
bir
Talihsiz ordu.
bir
Britanya arkadaşlar.
çoklamak istiyorsanız ya da bir uygulamanızı çoklamak istiyorsanız alttaki bir yere koyacaksınız, sonra şuradaki bölümlere koymadan şöyle yukarı taşıyacaksınız, öyle çoklanmış olur.
Tamam tamam tamam. Tamam Ecem. Ecem tamam. Ecem tamam anladı tamam tamam. Tamam yapma. Tamam arkadaşlar bir dakika. Ee, Britanya ateşkes teklif etmiş. Ee, İsviçre müttefiklik. İkisini de reddediyorum. Aslında Britanya'yı kabul edebilirdim. En iyi kuvvetleri sıkıştırılmış. Tüm orduyla saldırıyorum. Fransa'da bulunan tüm orduyla saldırıyorum ve arkadaşlar yüzde yüz bu savaş bizde. Yüzde yüz bu savaş bizde. Yanlış bastım. İkinci bir saldırı yapmaya. Belçika zaten düştükten sonra bu videoyu da bitireceğim burada. Belçika'da bulunan birlikler. Bu arada İngilizlerinkini reddettim de adamların morali düştü. Ya arkadaşlar buradaki plan Erich von Manstein'in planıydı. What? Nasıl başarısız oldu? Siz bilirsiniz oğlum. Ben de o zaman burada bulunan birliklerim full eğitirim. Full basarım. beş milyon askerle saldıracağım lan size. Kaşındınız ama iyi, iyi direniyorlar. Bölgede bulunan birlikler iyi direniyor. Video süresini uzatıyorlar. Canım da zaten çekmek istemiyorum. Ama para kazanmak için çektim.
Bu arada petrolümüz günden güne artıyor. Arkadaşlar ondan da bahsedelim. Bak düşeceksiniz bu sefer söverim. Arkadaşlar kısacası kuzeyden yani Hollanda ve Belçika'dan göstermelik bir saldırı yaptım. Ardından da Lüksemburg üzerinden en iyi birliklerin geri çekilme yollarını kapatıp pastırma yaptım onları. Kısacası bu. Ardenler. Yine İkinci Dünya Savaşı'nda falan. Evet. İsviçre müttefik istiyor. Müttefiklik. Reddediyorum çünkü bir sonraki planlarımda İsviçre var. Evet arkadaşlar. E, İsviçre'den sonra dost olabiliriz. Ama gerek var mı? Gerek yok. Biz iptal et. Ee, bu videodan sonra görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz sen de Cem.
Görüşürüz dostlar.